Sınavda, C bir sınavında sunum yapıyorsunuz. Sonra sunumu karşı taraf dinleyip özetliyor. Siz bittikten sonra şunu şunu dedin, ondan sonra bunu dedin deyip soru soruyor. O yüzden bunu yaparken de şunu anlamadım, şurayı iyi anlamadım demekten kaçınabilirsiniz biraz. Sadece ne anladığınızı anlatın. Size orada birebir her şeyi söyleyin demiyoruz. Anladığınız önemli yerleri anlatın. Bu yüzden de ağzından çıkanı not alacağınız yere önce bir düşünün ne demiş, mantıklı bir cümle bulduğunuzda onu not alın hemen. Çok hızlıysa kannst du bitte ein bisschen langsamer sprechen diyebilirsiniz. Bazıları uçuyor çünkü. Biz uyarıyoruz yavaş konuşun diye. Bugün öğrenci dedi ki anlamadım orayı dedi. Ee, orada tam ne demek istediğini anlamadım dedi. Diğeri agresifleşti direkt. Neyi anlamadın diye direkt böyle çıkıştı ona. Was hast du denn nicht verstanden? Sonra kişi, orada ben araya girdim. Kişi soru sor, kişiye soru sormasını söyledim. Orada işte negatif yönlerini söyler misin tekrar? Onu zaten demin üç dakika boyunca anlattım falan uzatıyor. Dedim soruya cevap verir misiniz? Soruya cevap verdi. Hala uzatıyor. Tamam devam ediyoruz dedim. Bu sefer de bana diklendi. Ee, Ich bin noch nicht fertig diyor. Dedim siz bir sakin olur musunuz önce? Sınavdasınız ve karşınızda Prüfer var. Bir sakin olun, ben karar veriyorum dedim zamanı ne zaman biteceğine. Neyse sustu ama böyle eliyle masaya vurmalar falan aşırı sinir bozucuydu. Böyle bir şey olursa siz sakin kalın, Prüfer halleder. Sınavın sonunda da özür diledi zaten ama yine de hoş bir durum değildi yani. Böyle bir şeyle karşılaşırsanız sakin olun, Prüfer halleder zaten. Karşısındaki de kendisi gibi agresif olsa emin olun kavga çıkardı orada. Çok rahat çünkü tarzı aşırı iticiydi.